Merhaba hayvanseverler. Bugün sizlerle biraz sıra dışı bir evcil hayvan hakkında konuşacağız. Armadillo. Armadillolar, Güney Amerika'dan Teksas'a kadar uzanan bir bölgede yaşayan zırhlı memelilerdir. Zırhları, onları yırtıcılardan korumaya yardımcı olan sert, kemikli plakalardan oluşur. Bu videoda, armadilloları evcil hayvan olarak sahiplenmenin artılarını ve eksilerini ele alacağız. Ayrıca, armadillo bakımı hakkında temel bilgiler, beslenme ihtiyaçları ve sağlık sorunları gibi konuları da inceleyeceğiz. Armadillo sahiplenmeyi düşünüyorsanız, bu video tam size göre. Armadillo hakkında bilmeniz gereken her şeyi öğrenecek ve bu sıra dışı evcil hayvanı sahiplenmenin sizin için uygun olup olmadığına karar verebileceksiniz. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca, armadillo hakkında bilmek istediğiniz başka sorularınız varsa, yorumlarda bana bildirin. Keyifli seyirler. Armadilloyu evcil hayvan olarak beslemek yasal mıdır? Armadillolar, Türkiye'de evcil hayvan olarak beslenmesi yasal olmayan egzotik hayvanlardır. Bu durum, armadilloların doğal yaşam alanlarından koparılarak evcil hayvan ticaretine konu edilmelerinin önüne geçmeyi ve hayvan refahını korumayı amaçlamaktadır. Armadillolar, vahşi doğada önemli bir rol oynarlar. Böcek popülasyonunu kontrol altında tutarak ekosistemin dengesine katkıda bulunurlar. Ayrıca, kazdıkları tünellerle toprağın havalanmasını ve suyun toprağa daha iyi nüfuz etmesini sağlarlar. Egzotik hayvan ticaretinin, hayvanların refahını olumsuz etkilediği bilinmektedir. Armadillolar, doğal yaşam alanlarından koparıldıklarında stres, depresyon ve çeşitli sağlık sorunları yaşayabilirler. Ayrıca, evcil hayvan olarak beslenmeye uygun değillerdir. Armadillolar, vahşi doğada yaşamaya adapte olmuş hayvanlardır. Ev ortamında ihtiyaç duydukları yaşam koşullarını sağlamak oldukça zordur. Özellikle beslenme, barınma ve sosyalleşme ihtiyaçları konusunda dikkatli olmak gerekir. Sonuç olarak, armadilloları evcil hayvan olarak beslemek yasal değildir ve hayvan refahı açısından da uygun değildir. Armadillolar, doğal yaşam alanlarında korunmalı ve evcil hayvan olarak beslenmemelidir. Armadillolar ortalama 10 yıl yaşarlar. Ancak, bazı türleri 15 yıla kadar yaşayabilir. Yaşam beklentileri, türlerine, yaşam koşullarına ve genel sağlıklarına bağlıdır. Armadillonlar, evcil hayvan olarak bakımı zor olabilen egzotik hayvanlardır. Özel ihtiyaçları vardır ve bakımları konusunda deneyimli bir veterinere danışmanız önemlidir. Beslenme. Armadillonlar böcekçildir. Yani beslenmelerinin çoğunu böceklerden alırlar. Evcil armadillonunuzu cırcır böcekleri, solucanlar ve çekirgelerle beslemeniz gerekir. Ayrıca meyve ve sebzeleri de verebilirsiniz. Barınma.
Armadillonunuz için güvenli ve rahat bir yaşam alanı sağlamanız gerekir. Kafesleri en az 2 metrekare büyüklüğünde olmalı ve kazmaları için bolca alan sağlamalıdır. Ayrıca, saklanabilecekleri bir yuva ve temiz su içmeleri için bir kap sağlamanız gerekir. Egzersiz. Armadillolar aktif hayvanlardır ve egzersiz yapmaları gerekir. Kafeslerinin dışında her gün en az bir saat egzersiz yapmalarına izin vermelisiniz. Sağlık. Armadillolar, çeşitli sağlık sorunlarına yakalanabilir. Bu nedenle, düzenli veteriner kontrolleri yaptırmanız önemlidir. Ayrıca, parazitlere karşı düzenli olarak ilaçlamanız gerekir. Armadillolar, ilginç ve eşsiz evcil hayvanlar olabilir. Ancak, bakımları zor olabilir ve özel ihtiyaçları vardır. Armadillon sahiplenmeyi düşünüyorsanız, öncelikle araştırmanızı yapmanız ve onlara uygun bir yaşam alanı sağlayabileceğinizden emin olmanız önemlidir.